Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam.
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Memnunuz değil mi hayattan?
Evet hocam.
Tamam, biz de memnunuz arkadaşlar. Bugün size aşağıdan yukarıya atış hareketini anlatacağız. Şimdi başlayalım. Daha önce ne anlatmıştık? Serbest düşme hareketini anlatmıştık. Değil mi?
Evet.
Serbest düşmede ne oluyordu? Bir cisim ilk hızsız olarak bırakılıyordu aşağı doğru. Nasıl gidiyordu arkadaşlar aşağıya doğru?
Hızlanarak.
Hızlanarak gidiyordu. Aferin Alper. Hızlanarak aşağıya doğru gidiyordu. Şimdi arkadaşlar burada da ilk hızlı olarak attığımızda yukarı doğru gidecek. Nasıl gidecek?
Yavaşlayarak.
Yavaşlayarak gidecek arkadaşlar. Şimdi ilk hızı V0 olsun. Buraya geldiğindeki hızı da 0 olur. Yukarıya çıktığında yavaşlayacak. Örneğin 40 ile atılan bir cisim olsun. 40 metre bölü saniye hızıyla atalım. Yukarı doğru gitgide yavaşlayacak. Peki yukarı doğru yavaşlarken bu nasıl bir hareket yapacak?
Yavaşlayacak.
Yavaşlaması nasıl olur? İvmeli olur değil mi? İvmeli, sabit ivmeli hareket yapacak. Sabit ivmeli harekette hız zaman grafiği, ivme zaman grafiği, yol zaman grafiğini düşüneceğiz. Daha sonra sabit ivme grafiğine göre şöyle yorumlayacağız. İvmesi eksi olacak. Niye? Çünkü yavaşlayan hareket yapıyor. İvmenin büyüklüğü neydi? 10. Her bir saniyede 10 azaltacak. Buraya 10 dersek arkadaşlar bir saniyede eksi 10, ikinci saniyede eksi 10 azalta azalta yukarı doğru çıkacak. O zaman şunu yorumlarken bu yukarıya kaç saniyede çıkar?
4.
4. Aynen öyle. Her bir saniyede hızını 10 azaltacak. 30, 20, sonra ne gelecek?
10.
10, sonra da 0 arkadaşlar. 1, değil mi? 2, 3, 4. Toplamda arkadaşlar 4 saniyede yukarı çıkacak, 4 saniyede aşağı inecek. Eğer bunun hareketinin uçuş süresi deseydi ne diyecektik Arda?
4 saniye.
Uçuş süresi.
Uçuş süresi.
Hem havadayken hem aşağıdayken.
Hem yukarı çıkarken hem aşağı inerken 4 saniye çıkar, 4 saniyede de iner diyecektik.
8.
O zaman bu iki kere hareket yapıyor mu? İki kere hareket yapıyor.
Evet.
Önce yavaşlayan, sonra ters yönde hızlanan. Alper'in oradan şeklini gösterdiğini gördüm. Böyle ve böyle dedi. Önce yavaşlayan, sonra hızlanan hareket yapıyor dedi. Biz de buraya çizelim hemen. Yavaşlayan ve ters yönde hızlanan arkadaşlar. Ters yönde hızlanan.
Önce yavaşladı, sonra ters yönde hızlandı. Hız zaman grafiğinde çizmiş olduk. Peki ivme zaman grafiğinde çizdik. Konum zaman grafiğinde çizelim. Konum zaman grafiğinde yavaşlayan hareketlerde biz hangi K'yı kullanacağız?
Yaşlı K.
İşte bu. İşte bu. Yaşlı K'yı kullanacağız arkadaşlar. Yaşlı K. Başlangıçta yaşlı K. Sonra yavaşladı. Ters yönde hızlanacak.
Hızlandı.
İşte bu arkadaşlar. O da ters yöndeki genç K'yı işaret ediyor.
Genç.
Konum zaman grafiğinde çizdik. Peki hocam burada formül falan kullanmadık. Formül kullansaydık nasıl kullanacaktık? Şimdi formül kullanmadan birkaç soru yapalım. Tekrar formülle bunları birleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Peki. Evet. Oku soruyu Oğuzhan.
Hava direncinin olmadığı ortamda düşey yukarı V0 büyüklüğündeki hız ile atılan cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre V0 hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? T
Şimdi hız zaman grafiğini verilmiş. Diyor ki V0 kaç, H maksimum kaçtır? Şimdi ben hemen şunu, bu grafik aynısı. Birebir aynısı. Yavaşlamış, sonra ters yönde hızlanmış. Kaç saniye yavaşlamış?
3 saniye.
3 saniye yavaşlamış. O zaman yavaşlama hızına göre düşünecek olursak kaçla atılmıştır bu?
6.
Kaçla atılmıştır?
30.
30'la. 40'la atınca 4 saniye yavaşlıyorsa 30'la atınca 3 saniye yavaşlayacak arkadaşlar. O zaman atılma hızı 30'dur. Peki gençler, yerden maksimum yüksekliğini nasıl bulacağız? Buradan aşağı doğru dönecek ya, 40 için bir yorumlayalım. Yukarıya çıktığındaki hızı neydi burada?
0,
0. Buradaki hızı ne?
10,
10. Buradaki hızı ne?
20,
20. 30 ve 40. 0, 10, 20, 30, 40. Yani çıktı, tekrar inecek. İnerken nasıl kodlama yapıyorduk biz? Şunlara bir şeyler diyorduk. Şu aradaki mesafe.
Birinci saniye H.
Kaç? H, 3H, 5H,
5.
7,
7H diyorduk. Ya da 5, 15, 25, 35 diyorduk.
35,
O zaman 3 saniye hareket edeceğini biliyorum buradan. 3 saniyeye göre yorumluyorum arkadaşlar. Kaçla attım? 30. Kaç oldu?
20,
20. Kaç oldu?
10,
10. Kaç oldu? 0. O zaman buradan değil de bu taraftan saymaya başlarım. Sayıyorum. 5. Bak bu taraftan saymıyorum bak. Buradan 5, 15 diye saymıyorum. Yukarıdan sayıyorum. 5, 15, 25. Toplamda arkadaşlar kaç metre geldi? Kaç geldi?
45,
45 geldi bak. Topla 45.
Anlaşılmayan bir durum var mı?
Hı hı.
Yok değil mi? Kolay soru. Aynı zamanda teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam, çok iyi anlatıyorsunuz.
Sağ olun gençler. Siz de çok iyi dinliyorsunuz. Şimdi dediğimiz gibi serbest düşmeye benzettim soruyu. Zaten serbest düşmede görmüştük. Serbest düşmeye benzettik burada. Peki sıradaki soruyu okuyalım. O değil miydi? Tamam, sen bunu oku hadi o zaman.
Hava direncinin olmadığı ortamda K ve L cisimleri 3V ve 2V büyüklüğündeki hızları ile yukarı doğru fırlatılıyor. Buna göre cisimlerin çıkabilecekleri maksimum yüksekliklerin HK bölü HL oranı kaçtır?
Şimdi 3V ile atılmış HK, 2V ile atılmış HL. HK bölü HL oranını soruyoruz. Şimdi 3V'ye ben şöyle desem. Şuraya 30 desem. Sanki 30'a 20 ile atılıyormuş gibi. 30'a atıyor ve 20 ile atılıyor. HK bölü HL oranını soruyorum bu soruda. Şimdi 30'a attım. 1 saniye geçtiğinde kaça gelecek?
20,
20. 1 saniye daha geçtiğinde kaça gelecek?
10,
10.
10,
1 saniye daha geçtiğinde kaça gelecek?
0,
0. Toplamda kaç saniye hareket etmiş oldu bu?
3 saniye,
3 tane 30.
3 saniye. Hemen şimdi şuradaki birinci saniyede kaç metre yol alıyordu?
10.
5 değil mi? 5.
Ha, 5 pardon.
Sonraki 15.
15, 20,
Sonraki 25.
20,
25.
Toplamı kaç geldi? 45.
45,
Kodlaması bu şekilde arkadaşlar. Yukarıdan atılınca sıfırı bulana kadar yapıyoruz. Sonra yukarıdan aşağı 5, 15, 25 şeklinde sayıyoruz. Peki burayı yapalım. 20 ile attık. Kaç gelecek?
10,
10,
10. Kaç gelecek? 0.
0.
Kaç saniye geçti?
2,
1, 2 saniye. Bu sefer aşağı doğru getireceğim. Getiriyorum. Kaç?
5,
5, 15,
5. Sonra 15.
15,
20.
HL'ye kaç oldu?
20.
Aynen öyle, 20 oldu. HK'yı da buldum. HK kaç? 45. HL kaç oldu?
20.
20 oldu. Bunları oranlarsak 5'e böl 9, 5'e böl 4, 9 bölü 4. HK bölü HL oranı 45 bölü 20 olur gençler. Anlaşılmayan bir durum var mı? Yok değil mi? Peki bu soruyu evet.
Hava direncinin olmadığı ortamda yerden düşey yukarı 50 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla atılan cisim 7 saniye sonra K noktasından geçiyor. Buna göre K'nın yerden yüksekliği H kaç metredir?
Şimdi 7 saniyede buraya geliyormuş. Bak 7 saniyede. Peki 5 saniyede kaça çıkar?
5 saniyede.
Tam yukarı çıkar değil mi 5 saniye?
Evet.
O zaman buraya K'ya gelene kadar 2 saniye geçsin. Şu H yüksekliğini soruyormuş bize soruda.
Peki toplam burası için kalan süre kaç olur?
3 saniye.
3 saniye olacak. Aferin size. Niye 3 saniye olacak arkadaşlar? Çünkü 5 ile çıkıyorsa 5 ile toplamda geri inecek.
Evet.
Bana demiş ki 7 saniyeye kadar K'ya geliyorsa demiş. K'dan bu L arasında L demiş değil mi?
Hı hı.
K L arasındaki H yüksekliği nedir? O zaman 5 buraya, 2 buraya kaldı. 3 saniye buraya kaldı. Hemen şimdi şuradan saymaya başlayayım. Şuradan sayıyorum bak. Bir saniye geçtiğinde kaçtı?
5.
5.
5. Bir saniye daha geçtiğinde
15.
15.
15. Buralar benim için H kısmına giriyor mu?
Girmiyor.
Girmiyor. Şuradan itibaren H kısmına giriyor. Kaç?
25.
25. Kaç?
35.
35. Kaç?
45.
45. H kısmı için şunları toplamam lazım. Çünkü H dediğimiz yer arkadaşlar şu yükseklik bak şurası. Tamam, kaç oldu? 45, 50, 80,
105.
105.
105 oldu arkadaşlar. Anlaşılmayan bir durum var mı? Yok değil mi? Evet, sıradaki sorumuza geçtik. Evet.
Hava direncinin olmadığı ortamda yerden düşey yukarı 30 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılan cisim yere 8 saniyede düşüyor. Buna göre cisim yere hangi büyüklükteki hızla çarpar ve H yüksekliği kaç metredir?
Şimdi A'da demiş ki yere çarpma hızı V yer. B'de de kaç saniyede çarpar? Uçma süresi de diyebiliriz aynı zamanda. A'da yere çarpma hızını sormuş. B'de de uçma süresini sormuş. Nasıl yapacağız? Hemen 8 saniyede ben yanlış anladım.
H yüksekliğini sormuş benim. H yüksekliğini soruyor.
B'de H yüksekliğini sormuş. Evet doğru. H yüksekliğini. Şimdi toplam uçma süresini vermiş 8 saniye. Buradan buraya kaç saniyede uçar? 3.
3.
Şuraya kaç kalır?
5.
5.
5 saniye. 5 saniyeden itibaren saydırmaya başlıyorum. Peki şunun tam simetriğini alacak olursam bak şuraya kadar. Buradan buraya 3 ise buradan buraya kaçtır?
3.
3. Evet. Saydırıyorum o zaman. Şurası 5.
15.
15.
20. 25.
25.
25.
Buradan buraya kaç saniye kalacak araya? Burası 3.
2 kalacak.
2 kalacak. Saydırmaya devam ediyorum.
35, 45.
25. Aynen 35.
35 ve 45.
45. O zaman arkadaşlar H max yüksekliğimiz, buradaki yüksekliğimiz 80.
80.
Yere çarpma hızı nasıl bulacağız?
5 saniyede düşüyor, 50 olur.
50.
Aferin sana. 5 saniyede düşüyor arkadaşlar. Toplamda buradaki hızı sıfırdı çünkü. Sıfırdan buraya göre düşüneceğim. O zaman yere çarpma hızı 50 olur arkadaşlar. Peki hocam şunu soracaksınız. Buradaki 30 ne işe yaradı hocam?
30 buraya çıkarttı. Buradan sonra artık yeni bir düşme durumu ortaya çıktı. Buraya kadar yukarı doğru atış, aşağıdan yukarı atış. Buradan sonra serbest düşme hareketi yaptı gibi oldu. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Rica ederiz.
Merhaba gençler, soru çözümleriyle devam ediyoruz. Burada serbest düşme formülleri ve aşağıdan yukarı atış formüllerini vereceğim. Hocam ben formül kullanmadan çözebilir miyim? Tabii ki çözersin Arda. Bir önceki ders ne yaptık? Formül kullanmadan çözdük. Ama bazı sorularda arkadaşlar formülle yapmak daha kolay olacak. Daha böyle işinizi hızlandıracak.
Hızlandıracak.
Evet. Şimdi serbest düşmede H eşittir V ilk çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare. V son eşittir V ilk artı GT formüllerini kullanalım. İşimiz kolay olsun. Serbest düşme yaptığı için buralar 0 geliyor zaten. Direkt şöyle diyebiliriz. G yerine de 10 yazarsak 5T kare diyebiliriz arkadaşlar. Burası için ne diyeceğiz? Direkt 10 çarpı T diyebiliriz V son için. Aynı şeyleri bu tarafta, burada ilk hız olduğu için aşağıdan yukarıya atış. Hocam buralarda eksi gözüme çarptı. Eksi niye? Çünkü yukarı doğru gittiği için yavaşlayacak arkadaşlar. Yavaşladığı için burada eksi işareti olacak. Tamam mı?
Tamam.
Hızlansaydı, yukarıdan aşağı doğru atış olsaydı bu sefer oralar artı olacak. Şimdi burada bir sorun var arkadaşlar. Soruda diyor ki burada bir cisim var, burada bir cisim var. Kaç saniye sonra karşılaşırlar diyor. Evet, şimdi nasıl yapacağız kaç saniye sonra karşılaşırlar? Bu aşağı doğru nasıl bir hareket yapıyor? Aşağı doğru nasıl?
Hızlanıyor.
Hızlanıyor. Aşağıya doğru atış. Değil mi? Aşağıya doğru atış. Bu yukarı doğru, aşağıdan yukarıya doğru atış hareketi yapıyor. Bu aşağıya atış. Bu yukarı atış. Hocam nasıl yapacağız? Aşağıya atış şurada bir yerde karşılaşsınlar. Bu H1 yolunu alsın. Bu da H2 yolunu alsın. Aşağıya doğru atış da V ilk çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare diyeceğiz. Artı diyeceğiz. Aşağıdan yukarıya atışta bunu alacağız. Eksi alacağız. Şimdi yapalım. Dikkatli dinleyelim buraya bakın. H1 eşittir diye yazalım. H1 eşittir V ilk çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare. V ilk çarpı T artı 1 bölü 2 GT kare dedik arkadaşlar. Hemen yerine yazıyorum. İlk hızımız kaç?
20.
20. H1 eşittir 20 çarpı T artı 1 bölü 2. Direkt buraya 5T kare diyebilirim. 5T kare.
Hocam burayı yazdık. Burası aşağı doğru atıştı. Şimdi yukarıya doğru atışa bakacağız. Yukarı doğru atış. Yukarı doğru atışta da şöyle yapalım. Gençler hemen zaten buradan aşağıdan yukarıya doğru atış formülümüz vardı.
Eksi.
Yazıyorum. H2 eşittir. Demir yazdır bana.
50.
50 çarpı
50 çarpı.
T eksi değil mi?
Evet, eksi.
Eksi.
5 T kare.
5T kare.
Bunları taraf tarafa toplarsam buradanki 5 T kareler birbirini götürdü. Buradan kaç geldi? 70 T geldi. Peki gençler H1 ile H2'nin toplamı soruda verilmiş zaten. Kaç? 140 değil mi? Buradan o zaman T kaç olur? 2 saniye olmaz mı gençler?
Evet.
Kolaydı değil mi? Anlaşılırdı. Peki bu soruya bakalım. Buradan da bu soruda da yukarıya doğru bir balon gidiyor. Balonun hızı 20 metre bölü saniye. Tam giderken bu arada bir cisim düşüyor. Balona göre bir cisim düşüyor ve balona göre yere 50 metre bölü saniye hızla çarpıyor. Buna göre diyoruz ki atıldığı yükseklik h kaçtır?
5 saniye.
H kaç metredir? Soruyu bir oku Fatih. Hem de soruyu bir daha anlayalım ve çözmeye başlayalım.
Hava direncinin olmadığı ortamda yukarı yönde yere göre sabit 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yükselmekte olan balondan bir taş balona göre serbest bırakıldığında yere 50 metre saniye hızla çarpıyor. Buna göre A. Cismin havada kalma süresi kaç saniyedir? B. Taş bırakıldığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir?
Şimdi A
Havada kalma süresi.
havada kalma süresi T havada. B
Balonun yerden yüksekliği.
balonun yerden yüksekliği H'ı soruyor. Şimdi birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi balonun hızı 20 ise gençler, bu taş düştüğü anda direkt aşağı düşer mi? Soruyorum size. Giden bir şeyin içinden bir cismi bıraktığınızda direkt aşağı mı düşer?
Hayır.
Hayır.
Hayır, doğru söylüyorsunuz. Önce bunun hızını bitirir, ondan sonra aşağı düşecek. Yani 20 ile yukarı doğru çıkar 20 metre bölü saniye. Ondan sonra şöyle bir hareket yapar. Yani 50'yi şurada çarpsın. 50 metre bölü saniye. Niye? Çünkü hareket halindeki bir cismin hızını bitirdikten sonra aşağı düşecek. O zaman şurayı yorumlarsak şuradan şuraya kaç saniyede gelir?
2.
2 saniye. Peki yere 50 ile çarpması için aferin sana Arda, şuranın 5 saniye olması gerekir.
5.
O zaman A şıkkını hemen bulmadı mı gençler? Toplam havada kalma süresi kaç oldu? 7 saniye oldu. 2 buradan, 5 de buradan 7 saniye oldu havada kalma süresi.
7.
Peki gençler, H yüksekliğini nasıl bulacağım? Şuradan itibaren saymaya başlayın.
5.
5,
15,
15.
15, 2 saniye buradan geçti.
20.
3 saniye daha yaptıracağım.
25.
25, sonra 35, sonra 45.
35. 45.
Yazdırıyorum.
5, 15, 25,
105 ediyor.
35, 45. Peki bana nereyi soruyor? Şurayı soruyor arkadaşlar.
105.
Toplamda 75, 80, 105 metre yüksekliğimiz oluyor arkadaşlar. Aferin sana. Teşekkür ediyoruz. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok.
Yok. Peki bu soruya geldiğimizde burada da örneğin demir olsun. Şuraya demir yazıyorum. Demir eline bir taş aldı. Taşı düşey düzlemde böyle döndürüyor ve diyelim ki herhangi bir anda düşey hareket yaptırıyor. Düşey çembersel hareket yaptırılıyor. Herhangi bir anda kopsun. Hangi yerlerde hız vektörü ile ivme vektörü birbirine paralel olur diyelim. Hız vektörü ile ivme vektörü paralel olur. Sorumuz bu olsun. Burada şunu düşünmem lazım. Örneğin burada kopsa, şöyle döndürdüğünü düşünelim demirin. Böyle döndürüyor. Hızı bu tarafa. Burada kopsa nasıl bir hareket yapacak? Şurada koptu tam. Şöyle bir hareket yapar mı? Değil mi?
Evet.
Okula girmek için aldım.
Yatay atış hareketi yapacak. Peki burada kopsa bir de aferin, yukarı doğru bir atış hareketi yapacak.
Yukarı doğru.
Yukarı doğru ivme hız vektörü böyle, ivme ne tarafa?
B falan.
Aşağı. Birbirine paralel mi?
Evet.
Evet. Bir oldu. Bir de oldu. Başka? Peki burada nasıl olacak? Hız vektörü böyle, ivme vektörü böyle. Oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Bu arada ivme her zaman aşağı doğru. Burada oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. 2'de olmadı. Burada oldu. Başka? Burada olmadı. Bir de şurayı seçseydim mesela 4 deseydim. Burada olur muydu?
Olurdu. Evet, orası da var.
Aferin Arda. Bugün inanılmaz dikkatli dinliyorsun Arda. İvme vektörü ile hız vektörü birbirine paralel oldu gördüğünüz gibi. O zaman 4'te olur.
Olabilir mi?
Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta seçtim. Dedik ki demir dedim. Bir cismi ipe bağladı. Düşey düzlemde çembersel hareket yaptırdı. Hangi durumlarda hız vektörü ile ivme vektörü birbirine paralel olur dedik. Ve daha sonra paralel olması için hız vektörü ile ivme vektörünün şu an bu paralel demektir. Hız vektörü ile ivme. Hocam böyle olursa ben anlamıyordum. Burada ne olacak? İvme vektörü ile hız vektörü birbirine dik demektir bu. Burada paralel. Hocam burada hız vektörü ile ivme vektörü aynı yöne bakıyor. Aynı yöne bakmasını istemiyorum ki. Paralel olsun yeter. Bak burada zıt bakmış. Önemli değil. İvme vektörü ile hız vektörü hangi durumda zıttır deseydi ne diyecektik? Burada zıt.
1.
Hangisinde aynı yönlüdür deseydi?
4.
4. Aferin Arda. İnanılmaz katılıyorsun bugün. Teşekkür ediyoruz. Evet. Burada böyle bir sorumuz var. Bir cisim o Vx hızıyla yukarı doğru atılıyor. 10 saniyede düşüyorsa Esra, havada kalma süresi kaç saniye olur? 10 saniyede zaten söylemişiz. Havaya çıkma süresi kaç saniyedir? Yukarıya 5 saniyede çıkıyordur. Aferin. 5 saniyede ne yapıyordur? Düşüyordur. Peki H yüksekliğini sorsa nasıl bulurduk olsan? Yardım et bize şuradan H yüksekliğini.
5,
Aferin. Sayacağız. 5, 15, 25, 35, 45.
15, 25, 35, 45.
Tamamını topladığımızda ne geliyor H için?
Baş.
125 gelir arkadaşlar. 125 metre gelir. Şimdi aşağıdan yukarıya atış sorularını da çözdük. Teşekkür ediyoruz hepinize katılmanız için.